Attı.
Ömer, iş sende. İzleyicileri atma işi ne olurmuş Ömer gösteriyor. Arkadaşlar bakın, Ömer sizin için ne yapıyor? Şunu ne attıysa artık. Kameraya attı, kameraya. Kameraya attı.
Hayır bak. Hayır.
Evet Ömer, atla üstüne.
Hıhlama, hıhlama.
Atla üstüne. Ömer, atla üstüne. Kameraya attı aynen. İşte bu.
2 yıldır, senle 6 yıldır arkadaşız.
Öyle olabilir ama izleyicileri ne atıyorsun Ömer göster.
İzleyicilerden önemli. Sen benim izleyicilerden önemli. Sana senle küsüm artık. Ne istediğinizi yapın. Ben senden.
Atla üstüne, atla atla atla.
Yok.
Arkadaşlar pardon.
Küs olduğun için daha sana atlayacağım. Emin misin küs olduğunu?
Eyvah. Arkadaşlar her like ağzıma bir yumruk.
Bir uçan tekme.
Evet. Like attılar. Çık çık çık. Abone olduklarınızı iken uçun. Tek. İzleyicilerine ne attısın? 10 uçan tekme at. 10 uçan tekme. Döv onu döv. Arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar bir dakika. Videoyu bitireceğim burada.